Merhaba arkadaşlar, ben bugün size yirmiden bire kadar olan e, sayıları sıfır nokta beşer azaltacak şekilde yazılan programı anlatacağım. Öncelikle kütüphanemi tanımlayarak başlıyorum. Include H yazdım. Void main yazdım. Sonra süs parantezimi açtım. E, ondalıklı bir sayı olduğu için float'la tanımlama yapıyorum. Sonra for döngümü başlatıyorum. İ diyorum ki eşitse yirmi noktalı virgül i büyükse sıfır noktalı virgül i eşittir e, i eksi sıfır nokta beş diyorum. E, çünkü benden sıfır nokta beşer azaltacak şekilde istiyor. Süs parantezimi açıyorum. Printf diyorum. Yüzde üç nokta üç f diyorum. Slash ne? E, float olduğu için f'yi kullandım. Virgül i dedim. Noktalı virgül diyorum. Şimdi programıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.